Dilime dolanan sarmaşık bir kelime. Kafam karmakarışık. İpucu. Büyümüşüm ya da onun gibi bir şey dedi. Bir saat ileri meşkale, kimi hayaller bir saat geri. Verildi tam bir saatliğine. Düşün, taşın derinliklerine kıvrılarak inen veya lar baseretini çoktan mı çoktan bağladı. Benin olmayan şeyler kattın kaderine. Farkına vardın veya varmadın. Sürpriz. Sarma sarışığa dolandın. Dinler gibi yap. Konuşur gibi yalanlar at. Bu devran şimdilik senindir.